Saygıdeğer dostlarım, sevgili öğrenci arkadaşlar, hayırlı günler olsun. Günümüz güzel, geleceğimiz parlak olsun inşallah. Bu videomuz dünyadaki ulaşım hatları ile ilgili olacaktır ve A Y T sınavına girecek olan arkadaşlarıma yöneliktir. En başta bunu söyleyelim ki burada T Y T ya da K P S S grubu sınavına çalışan arkadaşlarım için zaman kaybı olmasın. Yoğun istek üzerine A Y T ile ilgili konuları sınava yakın da olsa vermek istiyorum. İnşallah işinize yarar. İnşallah sonucu hakkınızda hayırlı olur. Buyurun başlayalım arkadaşlar. Küresel ulaşım hatları ile ilgili önce ulaşım nedir ondan bahsedelim. İnsanların mal ve hizmetlerinin, bakın hizmet diyorum, dikkat edin burada. Burada internet bile bir ulaşım aracı olarak bilinebilir çünkü o da bir hizmet aracıdır. Bir yerden başka bir yere taşınmasına ulaşım ya da ulaştırma diyoruz ki dünyada arkadaşlarım beş tane ulaşım sistemi vardır. E diyeceksiniz hocam dört tane görünüyor, bu beşincisi neyin nesi? Onu da hemen söylüyorum. Birincisi karayolu, denizyolu, demiryolu ve havayolu. Beşinci ulaşım sistemi ise pipeline diye bilinen boru hatlarıdır. Bu da tablolarda çıkabilir, aklınızda olsun. Ama ben bu videoda sadece bu dört tanesini anlatacağım. Diğer kısım boru hatları zaten kanalıma bakarsanız teker teker onların da videosu çekilmiş durumda arkadaşlarım. Dünyanın en eski ulaşım sistemi karayoludur. Bu arada karayolu iklimden en çok etkilenen, maliyeti de yüksek olan bir ulaşım sistemidir arkadaşlar. İlk olarak devletlerin kurulmasıyla başlamış, üretimin artmasına bağlı olarak da Roma'da görülen ticaret yollarıyla görebiliyoruz. Bu karayolları ulaşım sisteminin başlangıcı budur. Kral yolu, İpek yolu, baharat yollarının yapımı ilk ve orta çağda kullanılan önemli karayolları içerisinde sayılabilmektedir. Modern anlamda ise ilk karayolu on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'de yapılmış ve zamanla tüm dünyaya yayılmıştır. Bir ara önemini kaybetmiş. Ne zaman? Sanayi devrimi sayesinde demir yolları gelişince karayolları kısmen de olsa önemini kaybediyor ama on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru motorlu araçların icadı ve yol yapım tekniklerinin gelişmesiyle de tekrardan önem kazanıyor arkadaşlarım. Dünyada karayolları ağının en uzun olduğu ülke A B D iken en sık olduğu yerler ise Batı Avrupa ve Japonya'dır. Zaten haritada da az çok dikkat etmişsinizdir. Karayolu ulaşım ağının en sık olduğu yerler Avrupa ve Doğu Asya olarak bildiğimiz Japonya kısımlarıdır.
Ama en uzun dediklerinde Amerika Birleşik Devletleri diyeceksiniz. Arkadaşlarım şöyle bir durum hemen ifade edeyim. Bakın Afrika'nın kuzey kısmında çöl bölgesi var. Yine Avustralya'nın orta kısmında, yine Amazon havzası diye tabir ettiğimiz o Güney Amerika'nın o kısımlarında ya da Kanada, Rusya'nın üst kısımları bildiğiniz üzere yerleşik hayat olmadığı için pek fazla orada bu tarz bir karayolu ulaşımı gelişmiş diyemeyiz. Geçelim deniz yoluna. Deniz yolunun özelliği nedir derseniz, dünyadaki ülkelerin birbirleriyle olan ticaretinde en çok kullandıkları ulaşım sistemidir. Tek seferde en fazla yükü taşıyabilme özelliğine sahiptir. Herhangi bir yol olmadığı için yol yapım masrafları da pek yoktur. Burada sadece limanla ilgili bir masrafınız olacaktır. Ve bir limanın işlek olabilmesi için de ne lazım? Hinterlandının yani kara arasındaki, denizin hemen yanındaki kara kütlesindeki yükleme boşaltma alanının geniş olması gerekmektedir. Deniz yolu ile ilgili ro-ro gemileri vardır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bir ro-ro gemisidir. Bunun tabanına yüz tane konteyner koyabilir ve bunu yedi sekiz kat çıkabilirsiniz. Düşünün, sekiz yüz tane tırın ana kara yolunda devam ettiğini, trafik allak bullak olur. Ama bu şekilde olduğu zaman tek seferde çok daha fazla yükü taşıyabiliyorsunuz. Arkadaşlar yol yapım ve bakım giderlerinin pek olmaması, güzergahta değişiklik yapılabilmesi, maliyetinin düşük olması bu ulaşım sisteminin tercih nedenleri arasında gösterilebilmektedir. Günümüzde arkadaşlar ürünlerin uzak mesafelere taşınmasında kullanılan yaygın bir ulaşım sistemi olarak da karşımıza çıkıyor. Sınavınızda özellikle belli noktalar, belli çizgiler verilecek. Hangisi deniz yolu ulaşımının en yoğun olduğu yerlerdir diye sorulacak. Ben size iki önemli yerden bahsedeyim. Biri Kuzey Atlantik yoludur. Bunun temel sebebi de Avrupa ile A B D arasındaki üretim ve tüketim merkezlerinin yoğunluğudur. Diğer bir hat ise yine Atlas Okyanusu'nda Cebeli Tarık Boğazı'ndan girip Akdeniz'in iç kısmından ilerleyip Süveyş Kanalı ve Babülmendep Boğazı'ndan Hint Okyanusu'na doğru açılan ikinci kanaldır ki o da bu bölgede petrol ile ilgili özellikle Orta Doğu'daki petrolün dünyaya, Batı Avrupa'daki sanayi ürünlerinin de doğuya aktarılmasında çok önemli bir yer bulmuştur kendine diyebiliriz. Burada da karşınıza böyle bir harita bıraktım ki burada hani en yoğun veya yoğunluğu az olan yerleri bilelim. Ona göre sınavda inşallah yapalım arkadaşlar. Buna ekran görüntüsü yapıp detaylı bir şekilde takip edebilirsiniz.
Asıl arkadaşlar bizim için önemli olan kısım kanal ve boğazlar. Birazdan ona değineceğiz. Önce bir soru soralım. iki bin on üç yılında çıkmış olan bir soru. Haritada gösterilen güzergahlardan hangisi en fazla gelişen denizyolu güzergahıdır? Hatırlarsanız biraz önce Kuzey Atlantik yolundan bahsetmiştim. O da bir numara ile işaretli yer. İşte bu tarz sorular çıkabilir. O yüzden haritaya dikkatle bakalım. Arkadaşlar dünyada ne kadar boğaz, ne kadar kanal ve burun varsa ve özelliği neyse şimdi asıl meselemiz budur. iki üç senede bir mutlaka Ö S Y M soruyor. İnşallah da siz de burada öğreneceksiniz. Ben bunu şöyle anlatmaya çalıştım. Önce noktayı verdim, size bırakıyorum. Acaba bu noktanın bulunduğu yer kanal mıdır, boğaz mıdır, burun mudur? Önce tahmin edelim. Evet, tahminlerimiz nedir? Bering Boğazı arkadaşlar. Şimdi Bering Boğazı ile ilgili özelliklerden bahsedelim. Yalnız boğaz, kanal ya da burunlarda en önemli olan kısmı şudur. Hangi denizleri, hangi okyanusları, hangi kıtaları, hangi ülkeleri. Bakın bu dört önemli özellik bizim için çok değerlidir. Bunları bildikten sonra sıkıntı kalmayacaktır. Ve bu anlamda sorular gelecek. Bering Boğazı arkadaşlar Asya ile A B D kıtalarını, yani Amerika kıtalarını birbirine bağlıyor. Rusya ile A B D arasında ülke olarak arkadaşlarım ikisinin arasında, okyanus olarak Büyük Okyanus ile Kuzey Buz Denizi arasında ve deniz olarak da sormazlar belki ama sorarlarsa Çukçi Denizi ile Bering Denizi arasında bulunan bir boğazdır. Zamanı evvelde buranın donduğunu, Asya'daki çoğu Kızılderili'nin bu yolu kullanarak A B D'ye geldiği de söylenmektedir. Evet. İkinci yerimiz neresi olabilir? Evet, Magellan mı, Cebeli Tarık mı? Tercih sunayım size. Tabii ki Magellan arkadaşlar. Bu boğazı Magellan kendi ismine hitap ederek kurmuştur. Neden? Çünkü kendisi ne yapmış? Bir coğrafi keşif yapmış ve geçerken ismini de buraya lanse etmiş. Yer olarak arkadaşlar Güney Amerika'nın güney ucunda Şili'de yer almaktadır. Çok detay olduğu için söylüyorum. Belki bazı arkadaşlarım Arjantin olarak da düşünebilirler. Görmüş olduğunuz gibi yeşil yere Arjantin'in hemen sınırından geçip Şili ülke toprakları içerisinde ne yapıyor? Bakın gösterebilirim onu da. Şili ülke toprakları içerisinde geçiyor. Ana karayı güneyindeki Tierra del Fuego takım adalarından ayıran bir yer olarak karşımıza çıkıyor ki Magellan'ın dünya seyahatinde kullandığı bir boğaz olarak da bilinmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun öneminin hangi kanal ya da boğazın açılmasıyla kaybettiği sorulabilir. Bunu da söyleyelim. Panama kanalı açıldığı için bu eski öneminde değildir şu anda.
Evet, işaretli yerimiz hangisi olabilir? Tabii ki Cebeli Tarık Boğazı. Bu boğazın özelliği hangi kıtaları birbirine bağlıyor? Avrupa ve Afrika kıtaları arasında yer alıyor. Ülke olarak Fas ve İspanya arasında yer alıyor. Deniz olarak Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlıyor diyebiliriz. Tabii ki Süveyş Kanalı açıldıktan sonra da öneminin azaldığını bilmenizi isterim arkadaşlar. Süveyş Kanalı açıldığında önemi azalmış. Görmüş olduğunuz gibi ifadeli resimlerde anlatmış olduklarımızı detaylı bir şekilde görmüş olduk. Burada tabii iki suyun birbirine karışmadığı gibi e, durum da var. Onu da internetten videosunu seyredebilirsiniz. Koyup burada zaman kaybı olsun istemedim. Şimdi işaretli yer bakın İngiltere ile Fransa arasında yer alan bir boğaz. Biz buraya Dover Boğazı diyoruz. Kıta olarak Avrupa kıtasında yer alıyor. Ülke olarak İngiltere ve Fransa arasında Manş Denizi'ni Kuzey Denizi'ne bağlayan bir boğazdır arkadaşlarım. Detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Bakın Fransa ile İngiltere arasında yer alan bir boğaz. Zaten bu boğazların yerlerini bildiğimizde biz yolculuk esnasında nereden geçer gibi sorularda inşallah söyleyeceğiz. İşaretli yer arkadaşlarım bizim İstanbul ve Çanakkale boğazları. Önce İstanbul Boğazı'ndan başlayalım. Kıta olarak Avrupa'yı Asya'ya bağlamaktadır. Ülke olarak Türkiye'de bulunmaktadır. Deniz olarak Karadeniz'i Marmara Denizi'ne bağlar. Önemli olduğunu düşündüğüm için koydum buraya. Karadeniz'e kıyısı bulunan hangi ülkelerin dünya ticaretini etkiler gibi bir soruda Bulgaristan, Gürcistan, Rusya, Romanya ve Ukrayna için Akdeniz'e ulaşmanın tek yoldur diyebiliriz. Bu boğazımız da Çanakkale Boğazı'dır. Bu da yine Avrupa ile Asya kıtalarını birbirinden ayırır. Türkiye'de bulunmaktadır. Deniz olarak da Ege Denizi ile Marmara Denizi'ni bağlar diyeceğiz. İşaretli olan boğaz Hürmüz Boğazı arkadaşlarım. Hürmüz Boğazı'nın özelliği Asya kıtasında yer alması, Birleşik Arap Emirliği ile İran arasında bulunması, Basra Körfezi'ni Umman Denizi'ne bağlamasıdır arkadaşlar. Petrol taşımacılığı açısından da son derece önemlidir. Bu boğazımızın adı Babül Mendeb Boğazı'dır. Asya ile Afrika kıtaları arasında yer almaktadır. Ülke olarak düşünülürse Yemen ile Cibuti arasında bulunmaktadır. Kızıldeniz ile Aden Körfezi'ni de birbirine bağlar diyebiliriz. Kelime anlamı hüzün kapısı olarak geçiyor. Süveyş Kanalı'nın açılması ile de boğazın önemi daha da artmıştır. Arap ülkelerinin çıkarttıkları petrolü Avrupa'ya ulaştırmak için de tek yoldur diyebiliriz.
Malaka Boğazı'na geldik arkadaşlar. Malaka Boğazı Asya kıtasında yer almaktadır. Malezya ile Endonezya ülkesi arasında okyanus olarak Hint Okyanusu ile Büyük Okyanus'u birbirine bağladığını söyleyebiliriz. Burada Hindistan, Endonezya ve Çin'i özellikle deniz yoluyla bağlarken Japonya, Güney Kore ve Tayvan'ı da ticaret yolu olarak birbirine bağlamaktadır. Gelelim bu bölgedeki Messina Boğazı'na. Messina Boğazı hemen İtalya'nın ağzındaki Sicilya Adası'yla İtalya anakarası arasında bulunmaktadır. Kıta olarak Avrupa kıtasında yer alır. İtalya'yı Sicilya Adası'ndan ayırır. Deniz olarak da İyon Denizi ile Tiren Denizi'ni de birbirine bağlar. Sağ tarafta İyon, sol tarafta Tiren Denizi. Evet, bir burundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ümit Burnu Afrika kıtasının en kuzey, en güney uç noktasında bulunan bir burundur. Afrika kıtasında yer alır diyeceğiz. Güney Amerika Cumhuriyeti, Güney pardon özür dilerim. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde bulunmaktadır. Cape Town dediğimiz bir başkent var arkadaşlar. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin o burun bu bölgede ve turizm anlamında da kendini bayağı göstermiş. Okyanus olarak bir tarafta Hint Okyanusu, bir tarafta Atlas Okyanusu bulunmaktadır. Portekizci denizci ve kaşif Bartolomeu Dias tarafından coğrafi keşifler zamanında bulunmuştur. Bartelmi Dias şeklinde de okunabilir. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla de ne yapmış? Önemini kaybetmiş. Bakın bu önem kazanma kaybetme kısmı önemli. Alt tarafta bir harita var. Coğrafi keşifler esnasında yolları verdim. Oradan da detay bilgi alabilirsiniz. Gelelim bir kanalımıza. Kanalımız Kuzey Amerika ile Güney Amerika'yı birbirine bağlıyor arkadaşlarım. Bu kanalın adı Panama Kanalı. Özellikle Kuzey ve Güney Amerika'nın ortasında yer alır diyeceğiz. Panama ülkesinde bulunur diyeceğiz. Atlas Okyanusu ile Büyük Okyanus'u birbirine bağladığını söyleyeceğiz. Kanalın yapımı esnasında arkadaşlarım sıtma, sarı humma gibi hastalıklardan büyük toprak kaymalarına kadar her türlü güçlükle karşılaşılmış ve yirmi yedi bin beş yüz kanal çalışanı bu süreçte can vermiştir. Bu kanalların özelliği, hatta bu kanalın en önemli özelliği havuz sisteminin olmasıdır. Biz buna oklüz diyoruz. Su seviyeleri denk gelmediği için Büyük Okyanus'tan Atlas'a ya da Atlas Okyanusu'ndan Büyük Okyanus'a geçerken gemiler önce birinci havuza alınır. Su seviyesi ikinci havuzla dengelenir. Sonra üçüncü havuza aktarılıp diğer okyanusa açmış olunur arkadaşlar. Diğer bir kanalımız Almanya'da bulunan Kiel kanalı olarak bilinir. Bu kanalımız hangi kıtada? Avrupa. Hangi ülkede? Almanya. Baltık Denizi ile Kuzey Denizi'ni de birbirine bağlamaktadır. Neden yapılmış hocam böyle bir kanal? bin sekiz yüz seksen yedi doksan beş arasında kuzeye gidecek savaş gemilerine kestirme bir yol sağlamak amacıyla böyle bir kanal yapılmış arkadaşlarım. Bulunduğu yer Almanya, kıta olarak da Avrupa.
Evet, bir kanalımız daha kaldı. O da Süveyş kanalı. Çok önemli bir kanal arkadaşlar. Asya ve Afrika kıtaları ortasında yer almaktadır. Ülke olarak Mısır'da bulunmaktadır. Deniz olarak da Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlamaktadır. Ama bu gibi bir yerde İngiltere'nin kontrolünde diyebilmek de garip bir durum. Kanal İngiltere'nin kontrolü altındadır. Hint Okyanusu, Akdeniz ve Atlas Okyanusu'nu Avrupa kıyılarına bağlayan en kısa deniz yoludur diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ülkelerimizi de veriyoruz. Hangi ülke içerisinde? Burada bir havuz sistemi yok arkadaşlar. Direkt bir geçiş söz konusu. Hatta on birinci sınıf arkadaşlarım ya da on ikinci sınıf arkadaşlarım az çok bilirler. Bu bölgede bu kanal açılınca bir göç türü ortaya çıkmıştır. Lessepsiyen göçü. Bu göç bu kanal vasıtasıyla işte bir taraftaki balıkların bir tarafa gitmesi anlamındaki göç türüdür. Gerçi bu Lessepsiyen arkadaş kendi ismini bu göçe vermiştir. Burada bir Yunanistan'a ait Korint kanalı kaldı arkadaşlar. Ondan da bahsedelim. Korint kanalı Avrupa kıtasında yer alır. Ülke olarak Yunanistan ülkesinde bulunur. Yunanistan'a bağlı olan Mora Yarımadası'yla Yunanistan arasındaki kanaldır arkadaşlar. Dünyada belki de en dar kanal olarak da bilinmektedir. Deniz olarak Ege Denizi'ni Adriyatik Denizi'ne bağlamaktadır. Bu da İngiltere'nin kontrolü altındadır arkadaşlar. Çünkü zaman evveldeki sömürgeleri buralar. Adriyatik Ege Denizi arasında seyredecek gemiler için yaklaşık dört yüz kilometre tasarruf sağlamaktadır. Görmüş olduğunuz gibi kanalın darlığını burada büyük gemiler geçemiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Bu konuyla ilgili ne tür sorular çıkmış onlara bakalım. Bu da önemli, etkili bir yol. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisindeki su yolu insan eliyle açılmıştır? Yani size demek istiyor ki hangisi bir kanaldır? Hemen bakalım. Bir numara Panama kanalı. Büyük ihtimalle cevabımız budur. İki numarada Cebeli Tarık Boğazı, üç numara Babül Mendeb Boğazı, dört numarada Hürmüz Boğazı olarak bilinir. Şimdi genel bir tekrar yapmak gerekirse hadi birlikte yapalım. dokuz numarayı vermiş Magellan Boğazı. İstanbul ve Çanakkale Boğazları kaç olacak? dört. Dover Boğazı kaç olacak? beş. Siz de benimle birlikte inşallah yapıyorsunuzdur. Bering Boğazı dediğinde bir. Korint Kanalı dediğinde iki. Cebeli Tarık Boğazı dediğinde on. Malakka Boğazı dediğinde üç. Babül Mendeb dediğinde on bir. Panama Kanalı on iki. Süveyş Kanalı arkadaşlarım altı. Kiel Kanalı sekiz. Hürmüz Boğazı da yedi olarak karşımıza çıkacak. Bitmedi. Şöyle bir uygulamamız daha var. Saint Petersburg'dan yola çıkan bir yolcu gemisi en kısa yoldan İtalya'nın Adriyatik kıyılarında bulunan Venedik şehrine gidiyor.
Burada hangi boğaz ya da kanalları sırasıyla geçiyor? Fark ettiyseniz hemen söyleyebilirsiniz. Evet, önce Kiel, sonra Dover, sonra da Cebeli Tarık Boğazı. İkinci bir soru. Hong Kong limanından kalkan bir yük gemisi taşıdığı elektronik malzemeyi Gürcistan'ın Batum limanına indirmiştir. Acaba bu ikisi arasında nerelerden geçmiş olabilir? Önce gördüğünüz gibi üç numara Malaka'dan, sonra Babülmendep, Süveyş, Çanakkale ve İstanbul Boğazı'ndan Batum'a geçebiliyor. Bir sorumuz daha. Ham petrol yüklü bir gemi Katar'ın Doha limanından A B D'nin Los Angeles limanına kadar en kısa yola gidebilmesi için hangi kanal ya da boğazlardan geçmiş? Hürmüz Boğazı, Babülmendep, Süveyş, Cebeli Tarık ve Panama kanalları. Bu tarz sorular çıkacak arkadaşlarım. Diğer bir soru, hangi ülkeler diğer deniz ve okyanuslara açılabilmek için İstanbul ve Çanakkale boğazlarını kullanmak zorundadır? Onlar da Rusya, Gürcistan, Ukrayna, Romanya, Bulgaristan. Ben İstanbul Boğazı'nı anlatırken bu ülkelerden de bahsetmiştim. Şimdi sizinle bir uygulama yapalım. Ben Alaska, Avustralya arasında bir yol çiziyorum. Buyurun bakalım. Bu yolu çizerken hangi kanal ya da boğazlardan geçtiğini siz ekranı durdurun, önce söyleyin, sonra da beni dinleyin. Şu anda durdurmanız gerekiyor. Evet, ben şimdi söylüyorum. Alaska'dan yola çıkmış, özellikle Bering Denizi'nden, sonra gördüğünüz gibi Panama Kanalı, Macel, Cebeli Tarık Boğazı, oradan Messina Boğazı, Korint Kanalı, hemen akabinden Süveyş, ondan sonra çıkıyoruz Babülmendep, sonra Malaka'dan Avustralya'ya ulaşıyoruz. Bir tane daha. Japonya, Kaliforniya arasında. Önce arkadaşlarım Malaka'dan, sonra bakın bir Basra Körfezi'ne girmiş çıkmış Hürmüz Boğazı, sonra Ümit Burnu'nu dolaşmaya karar vermiş, Panama Kanalı'ndan Kaliforniya'ya gitmiş. Norveç, Rusya arasında bir çizgi çekecek olursak, bakın İstanbul ve Çanakkale Boğazlarını geçmiş, Korint Kanalı'nı geçmiş, Messina Boğazı'nı geçmiş, Cebeli Tarık'ı geçmiş, Dover Boğazı'nı geçmiş ve Kiel Kanalı'yla Norveç'e ulaşmış. Hindistan Madagaskar arasında bakın bu adam nasıl, nereden dolaşmış. Hindistan'dan çıkmış doğu tarafından Malakka Boğazı'ndan geçmiş, dünyayı öbür taraftan dolaşmış, Panama Kanalı'ndan girmiş, Ümit Burnu'na gitmiş ve Madagaskar'a ulaşmış. Norveç ile Almanya arasında bakalım bu arkadaş nasıl bir yol takip ediyor. Hemen Norveç'ten çıkmış Kiel Kanalı, Dover Boğazı, Cebeli Tarık, Messina, Korint, Süveyş, Babülmendep, Malakka Boğazı'yla ne yapmış? Tekrardan dünyayı dolaşmaya karar vermiş. Bakın bu tarafa gelmiş. Burada Dover, Bering Denizi'nin Bering Boğazı'nı geçmiş, Panama Kanalı'nı geçmiş, Ümit Burnu'nu geçmiş ve Avustralya'ya devam etmiş. Japonya Avustralya arasında bakalım. Önce Japonya'dan çıkıyor arkadaşlar. Malakka Boğazı, ondan sonra Hürmüz Boğazı, Babülmendep Boğazı, Süveyş Kanalı, Korint Kanalı, Messina Boğazı, Cebeli Tarık Boğazı, Dover Boğazı ve Kiel Kanalı. Oo, oradan döndü tekrardan. Panama Kanalı'ndan geçti. Oradan oho, Magellan Boğazı'nda bak ters yöne ilerledi. Bering'e doğru gidiyor arkadaşlar. Yaklaştı. Bering'i de geçti. Ondan sonra bu taraftan aşağı doğru iniyor. Avustralya'ya geliyor mu? Hayır, gelmedi. Gelmedi. Ümit Burnu'na gitti. Ümit Burnu'ndan tekrardan Avustralya'ya ulaştı.
Arkadaşlarım yani bu olay aslında sizinle bir oyun tarzında. Hemen hızlı hızlı söyleyebiliyor musunuz acaba? Artık söylüyorsanız sıkıntı kalmıyor demektir. Evet, yeni sorularımız var. Kuveyt'ten New York'a petrol taşıyacak bir tankerin en kısa yolu izlemesi için. Şimdi Kuveyt'ten çıktı diyelim. Oradan nereden çıkması lazım Basra Körfezi'nden? Hadi bakalım söyleyelim. Hürmüz Boğazı değil mi? Evet, oradan çıktı. Nereye gidecek? New York'a. Hemen tekrardan girsin Babülmendep'ten. Oradan Süveyş kanalından, sonra Cebeli Tarık Boğazı'ndan New York'a ulaşacak. O zaman cevabımız Edirne olması gerekiyor. Yine bir soru. Buna göre haritada numaralandırılan su yolları aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir demiş. Burada bir numaranın Babülmendep olduğunu, iki numaranın Hürmüz, üç numaranın da Malakka olduğunu düşünürsek cevabımız Ceyhan olacak. Devam edelim. Demir yollarına geçiyoruz arkadaşlar. Demir yolları kara ve deniz yollarından sonra sanayi devrimi sayesinde buhar gücüne dayalı makinelerin çalıştırılması ile temelleri atılmış. Buhar gücüyle çalışan lokomotifler yük taşıma aracı olarak ilk kez İngiltere'de kullanılmış. İlk demiryolu da Manchester-Liverpool arasında bin sekiz yüz otuz yılında yapılmış. Esas itibariyle yük taşımak için tasarlanmış. Tabii daha sonra yolcu taşıyan ilk hat olarak da tarihe geçmiş. Tabii ki demir yolları en ucuz ulaşım sistemi olarak bilinir ülke içerisinde. E, garantilidir arkadaşlar, kaza riski oranı çok düşüktür. Genelde yük taşımasında kullanılır. Ama yüksek hızlı trenler çıktıktan bu yana insanlar daha çok meyletmeye başladı. Maliyetinin düşük olması, daha hızlı ve güvenli olması, deniz yolu ile kıyılara getirilen malların iç kısımlara kadar ulaşabilmesi bakımından büyük önem arz etmektedir. Tabii bu anlamda saatte altı yüz sekiz yüz kilometreyi bulan ülkeler de var. İnşallah biz de zaman gelir o şekilde ulaşırız. A B D'nin doğusu ile Kanada'nın güneyinde demiryolu ağı gerçekten çok müthiş ve sık arkadaşlar. Burada da sınavınızda soru olarak gelecek büyük ihtimalle. Kuzey Amerika demiryolu ağının en yoğun olduğu kıta olarak da biliniyor. Afrika kıtası da tam zıttı. Genelinde demiryolu ağı seyrek çünkü çöl alanları çok fazla. Afrika'da sadece Güney Afrika Cumhuriyeti'nde demiryolu ağının sık olduğunu görebilirsiniz. Asya'da baktığımızda Himalayalar, Orta Asya, Sibirya tabii ki seyrek olduğu yerlerdir. Hem yeryüzü şekilleri hem de kuraklık burada etkilidir. Avrupa kıtasının batısında sık bir demiryolu ağı varken doğusu aynı özellikte değil ve Hindistan, Japonya, Güney Kore'de Doğu Asya'da demiryolları ağının çok sıklaştığı yerler arasındadır. Alın size soru iki bin on beşte gelmiş. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak koyu gösterilen alanların hangilerinde demiryolu ağı daha seyrektir? Biraz önce söyledim, Amazon havzası yani ekvatorun tam üstü Güney Amerika'da seyrek, bir de Avustralya çöl alanı olduğu için orada seyrek. Özellikle bir ve üç en yoğun olduğu yerlerdir. Bizim cevabımız iki ve dört olacaktır.
Ve son ulaşım sistemimiz havayolu. Havayolları ilk olarak nerede başlamış? Fransa'da ticari amaçlı yapılan seferler şeklinde başlamış. Aslında havayolu en son çıkan ulaşım sistemidir. Ancak çok hızlı bir gelişme göstermiştir. Vakti kısa, parası da bol olanlar için sıkıntı değil. Havayolu arkadaşlar kurulum maliyeti en yüksek ulaşım sistemi olarak da bilinmektedir. Aynı zamanda daha çok turistik veya yük, kargo taşımasında da kullanılabilir. Yüksek hızının yanı sıra kaza oranının diğer ulaşım araçlarına göre düşük olması da bu ulaşım sisteminin tercihindeki en önemli şeyler arasındadır. Dünyadaki trafiğine bakarsanız arkadaşlarım, Kuzey Amerika, Batı Avrupa ve Güneydoğu Asya havayolu trafiğinin en yoğun olduğu yerlerdir ki sınavda bu pek fazla çıkmadı, çıkma ihtimali de yüksek, aklınızda bulunsun diyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Elimizden geldiğince sizinle birlikte olmaya çalıştık. İnşallah bunun sorularıyla da birlikte oluruz. Onlara da bakar kendinizi denersiniz. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Asla da yorum yazmayı unutmayın. Hayırlı günler.